Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Sinan Oğan'ın oyları kime gider? Canlı yayında net cevap. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop, CNN Türk Ankara temsilcisi Dicle Canova'nın sorularını yanıtladı. Seçim sürecini değerlendiren Şentop, Sinan Oğan'ın oyları kime gider sorusuna net cevap verdi. Şentop, bu tabloda şüphesiz Sinan Oğan'a verilen oyları değerlendirmek lazım. O oylar ağırlıklı olarak milliyetçi hassasiyetle ve terör örgütlerine karşı tutumla verilmiş oylardır. Bu oyların nereye gideceği de belli diye cevap verdi. Bu seçimin ana teması şu demiştim. Türkiye etraftan kuşatılmaya çalışılıyor. Engellenmek isteniyor, kontrol edilmek isteniyor. Sınır ötesi harekat kabiliyetinin kısıtlanması arzu ediliyor. Parlamentoda oluşan tablo harekat gerektiğinde tezkereye çıkarabilecek bir tablo. Bu tezkereyi TBMM'ye gönderecek Cumhurbaşkanı seçilecek. Bu kararı alabilmesi için Cumhurbaşkanı'nın da bu doğrultuda irade alması gerekiyor. Sayın Kılıçdaroğlu'nun tezkereye karşı önceki tutumu bu konudaki duruşunu gösteriyor. Tüm adayları tebrik ediyorum. Seçim sonuçlanmış gibi. Milletin kararına herkesin saygı duyması lazım. Bu tabloya Cumhurbaşkanımız saygı duyduğunu ifade etti. Millete, millet iradesine hakaret eden paylaşımlar var. Bazıları liste yapmış, şu sıkıntılar var diye. Millet bunu değerlendirerek karar vermiş. Önceliğimiz vatanımızın bölünmemesi. Sonuç itibarıyla en çok oy alan ikinci tura kalmış oluyor. Seçmenlerin tavrı belirleyici olacak. Bu tabloda şüphesiz Sinan Oğan'a verilen oyları değerlendirmek lazım. O oylar ağırlıklı olarak milliyetçi hassasiyetle ve terör örgütlerine karşı tutumla verilmiş oylardır. Bu oyların nereye gideceği de belli. Profili belli bu oyların. İşaret edildiğinde seçmen gider demek seçmenimizin aklıyla endişe duymak ve onu hafife almak olur. Kimse oraya buraya gidecek değil. Oyların bu hassasiyetle aşağı yukarı belli. Seçmen profili belli. Tabloya baktığımız zaman nelerin öncelikli olduğunu görebiliyoruz. Mutlaka görüşmeler olabilir. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.